Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir kesme, doğrama işlemi yapacağız. Aslında ben bunu hiç böyle kesip biçmek istemiyorum ama bu gördüğünüz kaktüsü artık mecbur kaldım. Geçen gün yağmur yağdı, bayağı bir rüzgarlıydı hava. Bildiğiniz üzere şu masanın üstündeydi. Şöyle bayağı boyu alıp gidiyordu. Güzel de büyüyordu. Sabah geldim. Biraz da ses, hastayım, sesim kötü olabilir. <clears throat> Biraz da geldim. Buradaydı saksısı. Bu tarafa doğru yatmış. Bakın bunlar da onlardan. Bunları ben dip tarafından kesmiştim. Onlar da büyümüş. Şimdi bu, bu tarafa yatınca buradakileri de e, biraz haşet etmiş gibi. Ama Allah'tan çok kırık mırık bir şey göremedim. Bir iki tane böyle işte tavşan kulağı falan hariç. Şimdi bunun saksısı küçüktü. Ben hemen saksısını değiştirdim dedim. Hani saksı taşıyamadı. Ama şimdi şu kısımlar uzun ya. Şu üstler çok ağır oldu. Bu bana Adana'dan geldi. Bakın şuralarda kesikler vardı. Ben hiç ellemedim. Olduğu gibi ektim. Buralar bende büyüdü. Bak şu bir tane dalda dört tane büyük yer var. Ben buraları ellemedim. Benim burada yaptığım hata, gelir gelmez şuradan kesecektim. Şu kısımdan, yani yirmi santim on beş santim yukarısından kesecektim. Buradan çoklu büyüyünce ağırlık merkezi güzel olacaktı. Ağırlık merkezi üstte olunca böyle yatmaya başladı. Ya dedim, kıyamadım. Şöyle sopa diktim. Bağladım. Şimdi bunu böyle bağladım. Ee, bağladıktan sonra bu çok ya baş tarafları hep birbirine değdi. Dikenler birbirine battı. Güzel bir görünüm olmadı. Şimdi ne yapacaksın Mustafa buna diyecek olursanız keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Böleceğiz. Kendimize daha çok e, kaktüs çıkarmış olacağız. Hem de bir dahaki yaz daha güzel görünüm olacak diye umut ediyorum. Çünkü bu çok hızlı büyüyor. Nasıl yapacağız? Şimdi tam şuradan beş altı santimlik e, toprak payı bırakacağım. Şuraya kadar toprak gömeceğim. Şuradan keseceğiz. Aynı şekilde bunu da buradan keseceğiz ve şunu da. Daha sonra buradan kestikten sonra <clears throat> şuradan bir yirmi santim daha keseceğiz. Sonra bir ya yirmi ya on beş santim daha keseceğiz. Onun ölçümlerine bakacağım. Yani şu topraktan şöyle bir yakınlaştıralım. Şu topraktan şuraya kadar bırakacağız. Buradan sonra çoklu büyümesini istiyorum. Bakın zaten şuralardan çıkıyor. Şu gözlerden çıkıyor.
Ee, ağırlık merkezi direkt alt kısımda olsun. Zaten bir dahaki sene bu kocaman olur. Bize de kaç tane e, böyle subulata deniyor buna. Subulata kaktüsü elde etmiş oluruz. Ya zaten bakın şurada görüyor musunuz? Bunların hepsini kesip kesip doğrayıp doğrayıp koymuşum. Hep üstlerden yavru vermiş. <clears throat> Biz de bunu bu şekilde yapacağız. Şimdi ben telefonu vücuduma sabitleyeyim. Sizlere şöyle keserken doğrayayım. Siz de çayınızı alın. İzleyin bakalım nasıl yapacağız. Evet, bıçağımızı biledik. Yani benim meslekte kasap olduğu için şöyle kamera açısını da bir ayarlayayım. Önce şunu bir keselim Bismillah diyerek. Şurası iyi. İnşallah kesebiliriz. Hah, kolay kesiliyormuş. Evet. İlk başı kestik. Buraları tarçınlayacağız. Kısımları tarçınlayacağız ama bunu nereye koyacağız? Şöyle yere bıraksak. İnşallah dallarını kırmayız. Şunu da şuradan bir yerden şuraya kadar toprağa girse güzel. Cart diye gitti. Dikenleri batmasın istiyorum. Çok fena dikenleri var, kalın. Sonuncu. Şuradan. Bismillah. Bu da gitti. Dediğim gibi biz hatayı ağırlık merkezini üst kısımda bıraktık. Aslında en altlardan kesseydik bizim için daha iyi olacaktı. Bakın. Şimdi onlar var ya, seneye daha güzel olacak. <clears throat> Şurayı bir ayarlayalım. Size güzel bir görüntü vermek için. İlk şöyle yirmi santim iyidir. Ya cat diye gidiyor, korkuyorum elime dikene batacak.
Bir anda kesiliyor. Alt kısımlarıyla üst kısımlarını karıştırmayacağız. En son kestiğimizi, şunun da bilgisini vereyim kısaca. Böyle dik kesmeyin. Eğer sizin de böyle kaktüsünüz varsa hafif eğimli kesin ki e, buralarda orta kısımlarda bakın şuralarda çökmeler oluyor. Bu sefer yağmur yağdığında buraya su birikiyor. E, dibe kadar çürüme olabilir. Hafif eğim kesin. E, su aksın gitsin oradan. Şimdi mesela şu keseceğimizi artık küçük bir çapraz eğimle e, işimizi sonlandıracağız bu bölümde. Alta doğru bayağı sertleşiyor. Üst taraflar yumuşaktı. Bakın şöyle hafif eğimle kestik. Şimdi su burada birikmeyecek, akacak gidecek. Yani onun da bilgisini verelim. Onu da şuradan keselim. Bir iki tane battı diken, çaktırmadım ama. Allah'tan bıçağı bilemişim ha. Yoksa uğraşır durduk. Şunu da. Şu. Evet. Şimdi bu kısmı da eğimli kestim. Bunu burada bırakabilirim ya da yani hepsi aynı hizada olsun istemiyorum. Çünkü buradan birbirleriyle mesela bundan dört tane çıkacak, bundan üç tane çıkacak atıyorum. Bundan dört tane şey çıktı mı, kenarlarından filiz çıktı mı, aynı hizada kesersem bütün filizler birbirine karışmış olur. Birini yüksek, birini aşağıda, işte birini orta boyda kesersek hem bizim için görsel daha güzel olur. Ee, hem de e, nasıl diyeyim sana, ağaç formunu vermiş oluruz gibi geliyor bana. Şimdi bunu buradan kessek bir de şuradan keseriz. Şunu ben bir şuradan götüreyim. Evet. Bunu buradan götürdük. Bir de buradan şuradan alsak iyidir. Şundan biraz yüksek. Aynen. Ah. Bıçak çok güzel kesiyor. Şimdi işlem bitti. Şunu bir tık uzun bıraktım çünkü bu toprağı çıkartırım, biraz daha aşağı doğru ekersem şuralara doğru daha güzel olur. Ee, kök kısmı daha sağlam olur. Şimdi ben bunlara e, tarçın süreceğim.
Hem kurusun hem de mikrop kapmasın diye. Bakın bize şimdi kaç tane subulata çıktı. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane subulatamız oldu. Vallahi sene inşallah güzel olur. Oo, diken. <clears throat> Kocaman bir, şöyle kamerayı bir çıkarayım ben. Kocaman bir subulatamızı paramparça ettik. Vallahi isim, çalıştığım mesleğin hakkını verdim. Kasap gibi doğradım. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Bir tane aynı bu şekilde baş tarafını aldığım bir subulata vardı. En uç tarafını. Şuraya geçebilirsem hemen. Bak. Ne kadar güzel olmuş. Aslında bunun saksısı değişmesi lazım ama işte üşengeçliğimizden değiştiremiyoruz. Şimdi şunu şuraya bir koyayım. Değiştireceğim zaman şuraya kadar topraktan gömeceğim. Bundan sonra şu kısımlardan da kök salacak. Toprağa daha sağlam basmış olacak. Üst kısımdakiler de büyüdükçe en azından sağa sola yamulma gibi bir derdimiz olmayacak. Ben geçerken biraz zorlanıyorum. Bakın size şöyle ahududuları göstereyim. Bugün topladım. Bunları hepsini toplayıp dondurucuya atıyorum. Ee, ailecek bir pasta yapacağız. Pastanın üstüne sereceğiz. Şöyle kısaca bir bahçeyi de gezdireyim size. Belki yeni gelen arkadaşlarımız vardır. Çok yağmur yağdı. Bu üst kısımda file vardı. Onu kaldırdım. Artık güneş geçmeye başladı. Şuradan bir hop yapalım. Bakın bunları görüyor musunuz? Bunlar seneye kocaman olacak. Evet, bugün bugünkü videomuz böyle kesmeli doğramalı bir video oldu. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.